Bir, iki, üç.
Peki şimdi sana sorarım.
Allah Allah.
Sibel öğretmenim, bunları yedikten sonra gideceğiz mi?
Hayır, gitmiyoruz. Kar keyfi yapıyoruz. Değil mi?
Vallahi bura bitti birader.
Onu da alalım.
Yok.
Çocuklara götürdüğümüz etkinlikler, kar etkinliği, Mersin'e geziye götürmüşlerdi, bisiklet etkinliği. O tür şeylerden çok mutlu olduk. Biz de heyecanlıyız. Çocuklarımız da bizimle beraber çok mutlu ve heyecanlı. Eğitimle birlikte eğlenceyi hep beraber yaşıyorlar.
Mola evinden faydalanıyoruz. Benim için çok iyi oldu. Oğlum için çok güzel oldu. Çok güzel şeyler katıyor. En azından severek geliyor, isteyerek geliyor. Aynı zamanda öğretmenlerimizi seviyoruz. Yani diğer ailelerin de tabii ki çocuklarını evde tutmamaları gerektiğini söylüyorum. En azından gelsinler, katılsınlar. Çocuklarımız çok mutlu oluyor.
Çok mutluyum, güzel. Eğleniyorum mola evinde. Hiç canım sıkılmıyor. Eğleniyorum mola evinde. Evcilik oynuyorum. Öğretmenimle resim yapıyorum öyle.
Çocuklarımız arasında karı ilk defa görenler var, karla ilk defa tanışanlar var. Kar etkinliği özellikle çocukların akran gruplarıyla birlikte sosyal gelişimini destekleyen güzel bir etkinlik.
Aileler çocukları mola evlerine yazdırırlar. Eğlence hep yanınızda. Mola evi güzel bir şeydir. Her zaman gibi öyle. Öğretmenlerin adı Evrim Hoca, Fatma Hoca, Sibel Hoca, Esra Hoca. Mola evi her zaman. Şarkılar, müzikler her zaman. Oyun hamurlar, popitler, yemekler ve atıştırmalar. Siz de çocuğunuzu başvurun mola evinize.